Merhaba arkadaşlar. Bugün şut ve gol oynuyoruz. Ee, evet böyle.
Başlıyoruz.
Baba mi var?
Evet.
Atamadım. Abi bir tur değil arkadaşlar.
Ben yapamadım. Ha, o da mı gitti? Sıra sende.
Hadi Mustafa, ben seni tutuyorum.
Atamadım. bir sıfır.
Geçti.
Bir daha atıyorum ben sana
Evet.
iki sıfır.
Hey! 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 Hey!
Bitti mi benimki? Hakkım bitti. Sende, benim hakkım bitti.
Ben de attım. Hı.
Bunu atsana. Tamam.
Ya ben neden burada getirmeye çalışıyorum söyleyeyim mi?
Dizeyim mi tekrar?
Sen ikisin ya, ben buradan atsam her türlü olmayacak.
Olsun.
Ben şöyle dizmeyi karar veriyorum.
Tekrar diziyorum. Kaç tur çekecek annen? Mustafa. Annen kaç tur çekecek?
Her şey, hepsini çekecek.
Tamam. Başlayayım mı? Sen başla.
Dikkatli ol Mustafa. Daha yavaş.
bir sıfır.
Hayır, olmadı.
Hop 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 olmadı.
Olmadı mı? Tamam.
Bardağını şöyle geçireceğiz.
Sen de. Çok sert vuruyorsun.
Daha yavaş anneciğim.
Aa, oldu mu? iki sıfır.
Niye?
Sen de lan. Yaptım ya. Olmadı.
Olmadı.
Pardon, pardon. Çok hızlı yapıyorsun. Bak, olmadı.
Biraz daha yavaş yap anneciğim. Olmadı.
Olmadı.
Sen şu an üç tane var ha senin.
Oh, oh. Şu an iki tane.
Bitirene kadar devam et.
Çok sert yapıyorsun. Çok sert yapıyorsun.
Sen ikisin ya.
Bebeğim biri.
Oğlum çok sert yapıyorsun. Biraz yavaş yap. <laughs> Yavaş. Bak şöyle ör bir saniye bir
Yavaş yapınca ne oluyor görüyor musun?
Bitiyor mu anneciğim?
örnek gösterebilir miyim? Bak. Yapamadım. Bak şimdi. Gördün mü? Sen çok sert çekiyorsun.
Mustafa'cığım, videoyu bir durduruyor, durduruyor muyuz?
Dur dur.
Kaç dakika sürecek bu?
yirmi sürer.
Bir, bir tur daha oynayalım.
Hadi.
Çok fazla oynayamayız babacığım. Bir tur daha oynayalım. Sonra yine devam ederiz. Hadi diz. Top.
Video gider.
Tamam, bir kısa video olsun. Kaç dakika? yirmi dakika mı çekeceğiz?
Uzun video değil mi?
E, kaç kere oynayacağız?
Hadi devam edelim.
Beş kere falan.
Evet, tamam. Hadi oğlum diz.
Yani.
Yapma.
Mustafa biraz yavaş at anneciğim.
Uçtu.
Oğlum elinle atıyorsun. Elinle değil, iple, ipten yardım alacaksın.
Bak.
Şöyle mi atayım?
Olmadı.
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 Peki sen niye bunu burada yaptın?
Birini yaptım ama çünkü.
Hı? Beyin gitme hakkı. Beyin gitme hakkı.
Benim gibi yapar mısın? Bak bak.
Ya isteyen öyle yapar.
Yani olmadı ama ha, ha tamam peki sen bilirsin. Ben öyle rahat yapıyorum. Doğru, sen çok ya, yani zor şeyler deniyorsun babacığım.
Taktiklerin ya, e, zor, daha zor oluyor anneciğim.
Bak ben de ben de hop. Ben de. Ben de la.
Nasıl sen de?
E geçti. Olmadı bu sefer. Şu an ben yenebilirsin biliyor musun?
Üçünü de atarsan.
Sen tabii.
Aa yaptın süper.
Bir bir.
Maşallah ya. Çok sert vuruyorsun.
Bir bir.
Bak deneyebilir miyim bak. Bak Mustafa.
Dördüncü tura dönüyor hadi.
Bana ba- bana bakar mısın bak. Babacığım bak görüyor musun? Yavaş.
Olmadı ki.
Yavaş gönder.
Olmadı ki. Olmadı. Olmadı.
Tamam sen dene.
Hadi dördüncü tur.
Bu sefer böyle denemek istiyorum.
Hadi yap bakalım. Sen çok zor şeyler deniyorsun. Ben seni her türlü yenerim ki böyle. Bir. İki.
Beş yapar mı acaba?
Üç.
Abo.
Hadi bakalım. Aa.
Olmadı.
Geri çıktı.
Çok yaklaştın.
Dört.
Beşinci tur.
Oynasın, oyna. Hakkın var. Belki berabere bitecek.
Oynamam lazım.
Oho sen çok zor deniyorsun babacığım. Kenarlardan atmaya çalışıyorsun yani. Ha o üç diye mi öyle yapıyorsun? Ha, seni uyanık strateji yaptı. Bir tane atsan var ya geçeceksin ha.
Yo.
üç üç mü olacak bir tane atarsan?
Dört değil misin sen?
Evet.
İptal.
Hmm, ben şurada mı deneyeyim o zaman? Böyle mi yani?
Hadi son tur.
Oo çok zormuş o ya.
Oho.
Son tur.
Zor diyorsunuz. İki, iki. Son tur mu?
Evet son tur diyor. Zor demiyor. Son tur diyor.
Üçüncü değil mi?
Hadi. Hadi bakayım.
Dur bu seninki oturur öyle kalır.
Ben mi oynayayım?
Ben.
Tamam. Oo güzeldi bak bu sefer denemen iyiydi. Ah olmadı. Güzel. Güzel deneme. Bir. İki.
Aa.
Üç.
Hem böyle kalır. Olmadı olmadı olmadı.
Tamam. Üç. Bera berabere getirme şansım var şu an.
Aha bir.
Bir.
Oldu.
Evet.
Oldu.
Ah be.
Artık yapamam baba.
Tamam olsun, dene oğlum. Dene sen.
Aslında bana üçten daha kolay gibi geliyor ama.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Beşinci turda bitti.
Tekrar oynayacağız.
Beşinci tur mu anne bu?
Tekrar oynayacağız.
Sence bu beşinci tur mu?
Tamam hadi bir kere daha oynayın. Oğlum video altı dakika oldu.
Dördüncü bu anne. Altı dakika uzun mu anne?
Oğlum oynadık. Kaç, kaç kere oynadık? Babacığım izleyebilirsin şey sonra.
Tamam bir tanem, devam et hadi.
Hadi.
Beş tur olacak.
Bu son tur.
Değil.
Son tur oğlum.
Değil.
Mustafa Sa
Beş tur değil mi?
kaç oldu?
Dört.
Tamam bu beşinci işte.
Devam edelim hadi.
Ama bu tur say saymazsan.
Tamam beşinci oğlum işte bu yani. Al bir sıfır öndesin.
Bir.
Sen de oğlum o geçtin ya.
Dikkatli ol Mustafa.
Oğlum sert vuruyorsun, sert. Olmadı. Çok sert çekiyorsun.
Mustafa'ya bir hak daha veriyorum ben, atış hakkı.
Bir. İki. Üç.
Veremezsin anne.
Ben e, beraberdeyse alabilirsin. İki hakkın var. Bu ikisini atarsan üç üç olur.
Ben yanlışlıkla bir tane atmıştım, sanki buraya koydum.
Evet.
Evet evet, al onu geri.
Hadi. Aa, üç üç oldu.
İşte.
<gasps> Gitti geri geldi.
Yeah! Ama berabere bitti son tur.
Berabere bitti çak.
Bir okey yapın.
Bitti mi? Dostluk kazandı. Kral! Mustafa.